Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır yufkadan peynirli gözleme yapacağız. İsterseniz siz içine patates ya da kıyma ya da pırasa istediğinizi koyabilirsiniz. Yufkanın iki tarafını dikdörtgene yakın bir şekil alabilmesi için bu şekilde katlayacağız. Bunu tavanızın boyutuna göre yapmak zorundasınız. Benimki gayet güzel, geniş bir tavaydı. Daha sonra orta bölümüne gelecek şekilde iç harcını ekleyeceğiz. Burada karışık peynirler var. Kalan peynirler, kaşarlar, çökelek vardı mesela biraz. Onları o şekilde ben karıştırıp ekledim. İstediğiniz hangi malzeme olursa olsun mutlaka eğer bu şekilde peynir kullanmayacaksanız önden pişirme yöntemiyle içinin çiğ olmaması şartıyla eklemeniz gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken konu bu. Daha sonra kalan sağlı sollu taraflarını da bu şekilde katlayarak düzgün bir kare ya da tavanıza göre dikdörtgen neyse o şekilde katlayacaksınız. Ve uçlarının malzemelerinin çıkmaması için bu şekilde bastırılmasını tavsiye ediyorum ben. Olabildiğince bu şekilde bastırıyorsunuz, elinizle düzeltiyorsunuz. Hazırladığımız yufkayı daha sonra daha önceden ısıtmış olduğumuz tavamıza bu şekilde sana yağ olabilir, fırçayla sıvı yağ kullanabilirsiniz, tereyağı kullanabilirsiniz. Sürdükten sonra yufkayı doğrudan üzerine atıyoruz. Çok az bekleyeceğiz. Bekledikten sonra da yavaş bir hareketle herhangi bir ucundan spatulayı geçirecek şekilde çevireceğiz. Bu aşamada, ilk aşamada yağlama yapmayacağız. Biraz arka tarafının da ısı, ısıyla beraber sertleşmesini bekleyeceğiz ama çevirdiğimiz kısmı daha sonra için böyle şekilde mutlaka yağlayın. Pişirme süremize göre, duruma göre mutlaka her çevirdiğimizde bu şekilde yağlama işlemi yapacağız. Mesela ilk defa yağlanmamış bir tarafı dikkatlice bu şekilde yağlıyoruz. Arka taraf biraz piştikten sonra yine çat diye çevireceğim ben. Ondan sonra da daha uzun süreli olarak çevireceğiz. Bu çevirme esnasında yufkanız hafif kabarabilir, şişebilir. Hiç önemli değil çünkü bu onun içinin de piştiği anlamına geliyor. Daha sonra o böreklik kabarıklıklar zaten geçecek. Her seferinde ben bu şekilde çevire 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 böyle kızartım işlemini yapıyorum. Mesela burada bu taraf tamamen oldu. Ateşi de gösteriyorum size. Arka tarafında olabildiğince istediğim düzeyde kızartım işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi.
İki tarafında piştiğinden emin olduktan sonra da kesme tahtasını alacağım. İsterseniz altıya da kesebilirsiniz, dörde de kesebilirsiniz. Daha sonra yanında istediğiniz herhangi bir garnitür varsa, örneğin biz çeşitli ev turşuları ve turbu kullandık. Tüketebilirsiniz. Yanınıza çayınızla, zeytininizle, ne isterseniz. Çok lezzetli, sıcacık, hızlı hızlı gözlemeler elde edeceksiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.